Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz, takipçilerim ve canım ailem. Bu mutlu günümde beni yalnız bırakmayarak doğum günümü gerekse arayarak gerekse mesaj atarak kutlayan tüm dostlarıma canı gönülden teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Teşekkürler.
Ustam kalfam, yeni yaşın sana mutluluk ve huzur getirsin. Ee, Rabbim en güzel dileklerini nasip etsin sana inşallah. Detayları konuşacağız, ses etme. Allah'a emanet.
Ustaların ustası Hamdi Usta, doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun ustam.
İyi ki varsın ustam, gönüllerdesin.
Seviyoruz seni.
Sevgili abim Hamdi abi, doğum günün kutlu olsun abi. Nice mutlu yıllara. Birlikte musmutlu günlere inşallah. Doğum günün kutlu olsun abi. Allah Detailing olarak musmutlu günler dilerim.
Aleykümselam kardeşim.
Abi.
Tuncay'ım hoş geldin.
Doğum günü kutlu olsun abi.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Fanatik Trabzonlu. Allah razı olsun.
Abi, Mutlu yıllar abi.
Ayaklarına sağlık. Geç otur. Allah razı olsun.
Biraz pastamız küçük ama
hala gitmedim, hala buradayım.
Baba hala buradasın.
Adam beklesin.
Sanayi topla gel. Hoş geldiniz. Ayaklarına sağlık. Tuncay burada babam da olur herhalde, benziyor.
Yok be. Küçük arkadaş ya.
Allah Allah, çok benziyor be.
Yok yok.
Cengiz abim, kaportacı ustamız. Güneş Otoyol kurtarma gel.
Merhaba.
Ya bunu videoyla işte. Bir daha git sen gel. Video çekeyim.
Ya bu şey olmaz, selam bırak Hakan abi.
Tuncay da gel. Aa, oğlum nereden geldin sen? Oğlum beni utandırıyorsunuz bak. Allah'ınızı severim sizin. Hoş geldiniz. Sağ ol Yasin'im.
Evet,
Berat'ım. Sağlıklı, sıhhatli bir ömür boyu ailemizle, cümlemizle mutlu olalım dostlarla.
Ulan bir şey yapıyordum be.
Allah razı olsun. Akşam pastaları toplayıp.
Evet, bugün Hamdi Ustam'ın doğum günü arkadaşlar. Dünyada teksin, Kapaklı'da bir tanesin Hamdi Ustam. Üstüne tanımam. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu, sağlıklı yıllara dilerim tekrardan.
Dünyada bir...
Bugün yirmi sekiz Ağustos. Bugün Kapaklı Sanayi'nin en hızlı ustasının doğum günü. Hamdi Usta, doğum günün kutlu olsun.
Hamdi Usta, doğum günün kutlu olsun.
Saygılar.
Kıymetli ustam, Hamdi Ustam, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana mutluluk, huzur, çokça para ve sağlık getirsin. Hayatında başarılar ustam.
Çat Çat Korna'nın ayar merkezi Hamdi Ustam. Yeni yaşın sağlık, mutlu, huzurlu geçmesi dileğiyle hayırlı işlerin olsun. Güneş Oto Kurtarma Yol Yardım'dan sevgi ve saygılarla yolunda, bahtında, farında açık olsun. Hoşça ve dostça kal.
Hamdi abi yeni yaşın mutlu, huzurlu, kutlu yıllar getirsin. Bu alemde teksin. Devam ki canlar, devam ki.
Sanayi evimiz Hamdi babamız doğum günü kutlu olsun.
Karadeniz dağları, Karadeniz dağları dumanlıdır dumanlı, dumanlıdır dumanlı. Ellerine ders desin, ellerine ders desin, kesmem senden gümanı, kesmem senden gümanı. Gel aşalım aşalım ordunun dağlarını, gel aşalım aşalım Samsun'un dağlar. Aham ben geliyorum, aham ben geliyorum.
Hamdi kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Allah iyilerle karşılaştırsın. Gülen yüzün solmasın.